Döngü sayısının belli olmadığı durumlarda genellikle while döngüsü kullanılır. While döngüsü belirtilen şart sağlandığı sürece çalışmaya devam eder. Döngünün algoritması ve kalıbı yandaki gibidir. Dikkat ederseniz program while döngüsüne geldiğinde önce şart kontrol edilir. Eğer şart sağlanırsa işlem yapılır ve döngü bu şekilde şart sağlandığı sürece çalışmaya devam eder. While komutunun akış diyagramı algoritması bu şekilde, kalıbı da bu şekildedir. While yazıyoruz, parantezi açıp kapatıyoruz ve şartımızı yazıyoruz. While döngüsünde çalıştırmak istediğimiz komutları da küme parantezi içerisine yazıyoruz. While döngüsünde ekrana beş defa merhaba yazdıran bir program yazmak isterseniz şu şekilde yazılabilir. Öncelikle integer tipinde bir sayaç değişkeni tanımlıyoruz. Sayacı da birden başlatıyoruz. While diyoruz. Sayaç beşten küçük olduğu sürece, beş ya da beşten küçük olduğu sürece şu işlemleri yap diyoruz. Eğer birden beşe kadar olan sayıların toplamını bulmak istiyorsanız sayaç ve top değişkenleri tanımlanıyor. Sayaç beş ya da beşten küçük olduğu sürece sayaç değişkeni top değişkenine ekleniyor ve işlem sonucu top değişkenine atanıyor ve sayaç değişkeni bir arttırılıyor. Şu şart sağlandığı sürece buradaki işlemler yaptırılmaya devam ediyor. En sonda da döngü bittikten sonra da ekrana top değişkenin değeri yazdırılıyor.